Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'ın Titan, yani yeni gelen güncellemesindeki bu Godzilla ve şey sürümünü sizlerle birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Godzilla ve King Kong'un şehre saldırdığı işte bu yeni modunu deneyeceğiz. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Efsane bir saldırı, bir maç olacak. Yani öyle gözüküyor. Godzilla'yı da bayağı bir merak ediyorum işte ve bunun için de like atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Şöyle aşağı direkt altıma atlayacağım, en iyi bölge bura bence. Yani safe gözüküyor, çok da şey yapmayacağım. Uçakta bekletmek istemiyorum, o yüzden direkt atladım. dört kişilik takıma girdim. Yanımdakileri tanımıyorum. Benim adım Forestman otuz beş, zaten görüyorsunuzdur. Öyle işte, o yüzden ve sesli video yapıyorum ilk kez. Normalde yani ilk kez değil ama uzun zamandır sesli video yapmıyordum abi. Neyse tamam. Dediğim gibi like atarsanız güzel olur. Abone de olmak isteyenler olsun. beş yüz abone olalım. Şimdi şurada bir binaya rastgele atlayayım. Yani lootlanmak, adam öldürmek tabii ki de önemli. Ama en önemlisi şu anlık Godzilla'yı görmek benim için. Şöyle direkt yardırayım. Ki bağırıyordu Godzilla zaten, şu an duyuyorsunuzdur sesini. Aa, yanına gideceğiz onunla, onu göstereceğim. Yani bu videonun asıl amacı Godzilla'yı göstermek. Videonun asıl amacı yani. Şöyle güzel bir silah bulduk. Tamam. Şöyle iki saniye bir şey yapacağım. Tamam. Şimdi hadi bakalım, pompalı alayım. Şimdi daha iyidir diğer silahtan. Bir tane motoru bulduk, güzel. Yakındaki evlere hemen gidip lootlanalım. Çünkü silahlarımız bayağı leş. Bir de adam öldüreyim. Bir kill rekoru da yapalım videoda. Güzel olur. Evet. Şuraya direkt gideceğim. Aşırı da güzel park ettim. Ya bu tarz P U B G falan, bir de Godzilla modlu, işte bu eğlenceli modlu videoların gelmek istiyorsanız siz de bir like atın artık arkadaşlar. Şunları alın. Burada bir şey yok. Bir dakika lan, o ne? Lan keskin nişancı tüfeği bulmuşum. Pompalı sanıyorum sabahtan beri bunu. Oğlum tamam, güzel güzel. Pompalı sandım, ilk kez baktım. Sonradan anladım güzel bir şey olduğunu. Tamam, buralarda bir şey yok. Hızlıca şöyle bir gideyim Godzilla'nın oralara. Oo, bağırıyor. Dur haritadan bakayım nerede bu? Ha, tamam.
Önümüze adam çıkarsa da keseriz zaten. Ama ben benim araba bulmam. Ben motorumu alayım mı abi? Bak evet, oradaki motoru alayım ben. Şuralarda çatışıyorlardı. Adamların da yanına gitmek istiyorum ama dediğim gibi önüme çıkarsa direkt öldüreceğim. Çünkü şu anlık bir Godzilla'ya bakmak istiyorum. Ben de merak ediyorum. İlk kez görmüş olacağım ben de. Şuradan yardırayım. Evet, efsane motor sürüyorum ya. Abi var ya, şu an en kötü motoru buldum. Az öncekini alsaydım keşke. Neyse tamam. Sorun yok diyeceğim ama bir daha çarparsam. Ya motoru zaten boşuna sürmüşüm çünkü yani göl varmış burada. Evet. Bizim bir eleman öldü. İkisi de oyundan çıktı. Yani kötü adamlar geliyor ama zaten çok da bir işe yaramıyor gelse de yani. Şimdi bakayım ben. Ben bayağı uzağım Godzilla'ya. Aa, kafasını gördüm. Oy. Sniper yok ki bende adam akıllı olsa. Bak orada gördüm. Şu tarafa. Aha. Uy, ateş etsek işlemez. Belki bana ateş ağzından lazer fışkırtır diye. Ama yok ya, beni görmez oradan. Güzel abi ya. Bayağı oyunun atmosferini değiştiriyor yani. Şekil duruyor bir de devasa oldukları için. Ama ölüyor mu bilmiyorum bunlar. Yorumlarda yazarsanız sevinirim bunlar ölüyor mu diye. Bildirimleri temizliyorum. Bak oraya şey düşmüş mesela. Yeni güncellemede gelen bazı şeyler var orada. Balon balon. Loot bırakıyor herhalde. Yani Godzilla'yı şimdilik gördük. Az sonra yine yakından da görürüz. Şu an böyle uzaktan bakmak bir şey değiştirmez. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Onun da bana yapabileceği bir şey yok. Şimdilik şu loot'a doğru bir gideyim ben en iyisi. Evet. Kayboldu lan o. Göz önünden yok oldu bir anlık.
Şu loot'a hemen gideceğim. İçinde ne var yok bakacağım, ne olduğunu merak ediyorum. Bağırma lan sen de. Az sonra Godzilla'ya da bakacağız zaten. Evet. Bu ne abi? Arbalet mi var cidden burada? Uçuralım bunu. Şu an havalanıyoruz mu? Ne oluyor lan? Ha dur şunu kapatayım. Aa bak. Ama önümüze bakamıyoruz. Neyse. Şöyle bir yükselteyim. Hem yeni güncellemede gelen şeyleri görüyoruz böyle ama ateş inşallah silah sıktıklarında patlamıyordur bu. Ne oluyor lan? Şu an çok değişik şeyler oluyor ama. Ya ben en iyisi alçalayayım. Şimdi ateş ederler falan, patlar matlar. Hiç yani gitmesini istemiyorum. İleri gidiyor mu? Yok, gitmiyor ileri. Sadece yukarı aşağı. Çok kötü bir şey. Ben şundan hemen inelim de. İnebilsem. Heh, şimdi biraz adam öldürelim. Godzilla'yı da görürüz zaten. <clears throat> Nerede Godzilla? Ee, Godzilla alandan dışarı çıkıyor bu arada. Nereye gidiyor? Aha. Tam birini öldürdük. Bir dakika. Tamam, güzel. Güzel. Bunu da böyle almak istedim. Tamam. Şu A K'yi alayım. Yani bilmiyorum. Ya da U M P kalsın ya. U M P daha iyi. Şu anlık daha sekiyor en azından. Şu arabayı alacağım. Şu herifi arabayla ezmek istiyorum. Birini tava birini arabayla ezeceğim. Tabii denk getirebilirsem. Bay bay kanka, sana da bay bay dedik. İleride bir airdrop var. Belki ona gidebilirim. Ne var bunda? Scar mı kar var. Al ya Scar'ı ya da bilmiyorum. Ya da alma. Hep al, ya da al al al. Daha çok mermisi falan var. Daha iyidir. Şunları temizleyeyim. Dur lan, altı x'i şuna tak. Güzel, altı x bulduk. Bayağı iyi. Şimdi Nerede bu? Şu tarafta mı? Evet. Godzilla'nın yanına gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Yardırıyorum. Şöyle onun olduğu noktayı da işaretleyeyim. Yani en azından gittiğim yeri bileyim. Tamam dur. Ha. Telefondan bir tık zor arabanın kontrolü. Yani parmak böyle bazen denk, denk gelmiyor, biraz zorluyor, evet. Nerede bu? Yalnız bayağı çıktı haritanın dışına ya. İçeri girse en azından şey olurdu, güzel olurdu yani ama yapacak şey bir şey yok. Ha, ben yanına gideceğim yine de çünkü videoda yani onu gösteriyoruz yani başka amacımız yok. Başka P U B G videolarında da adam öldürürüz. Şimdilik bunu gösteriyorum. Bu ara P U B G'de yeni seri olacak dediğim gibi yani bu aralar sıklıkla gelebilir ama kesin net söz vermiyorum yani. Evet, bayağı yaklaştık abi. Zaten sniper'la uzaktan keseceğim onu, bir de kristali mi ne var onu almaya çalışacağım. Altına gidebilirsem tabii ve gördüm evet. Ama alan dışı ya. Bir dakika dur. Alan dışı olmam şu an hiç iyi olmadı. Bana bak lan, gel. Dur öyle. Bak kuyruğuyla da vuruyor. İzlediğim videolarda görmüştüm. Ateş ediyorum ama hiç şey yapmıyor yani. Tınlamıyor. Ee, ne yapacağız? Alan geldi. Niye alanın dışına gittik ya? Uy, bak bak. Efsane. Çok güzel bir açı yakaladım. Onu büyük ihtimalle kabağa koyarım. Ya gitti. Biraz daha gitsem mi acaba ya? Ne bileyim. Ama çok uzak. Alanı öldürürüm ama öleyim ya. Ne yapacağız da? E, amacım bu zaten. Adam öldürmeyeceğim. O yüzden gidiyorum abi. Yardırıyorum vallahi. Ya, yardırıyorum. <clears throat> Hadi bakalım. Alana da öleceğiz ama başka amacım yok şimdilik. O yüzden bunu yapıyorum yani. A- araba kendine gel. Kendine gel. Aha.
Bana ateş edecek mi diyeceğim, kesin ateş eder. Ve hatta bunun etrafında adam bile vardır yani bakmak için falan. Takılan tipler kesin vardı. Neye çarptık lan orada? Lan hiç gözükmüyor, neyse. Evet bakalım bakalım. Oha nereye gidiyorsun abi ya? Ulan bir bakacağım dedin, alanı öldürdün beni ya. Yani şimdilik böyle görebiliyoruz arkadaşlar. O zaman geri mi gitsem ne bileyim. Hala bir şansım var ölmemek için, o yüzden gidebilirim. Evet Godzilla saldı ya, gitti. Bırakın beni dedi, çıktı gitti. Keşke alana o da girse yani, öyle bir şey yapsalarmış daha iyi olurmuş. İşaret kaldırsam. Oğlum ne oluyor arabaya? Araba kendine gel. Ölmem bu arada aslında, baktım mı? Aha. Alan içine ateş edenler var dedim ya, kesin Godzilla için alan dışına çıkan tipleri vardır. Bulduk iki üç kişi zaten. Ama benim seri alana girmem lazım. Araba kafayı yemezse. Hadi bas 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 bas. Alana bayağı var ama gazdan çıkarız. Gaza bayağı çok yok. O yüzden not problem. Evet tamam çıktık. Şu buggy'yi mi alsam diyeceğim, boş ver ya. Yardırabildiğimce yardırayım. Araba içinden basamıyoruz yani. Neyse dur. Seri bir şekilde cam basmam lazım. Ya Godzilla'ya da baktık ama video böyle olmasın. Bari birinci olalım videoda. O yüzden adamları öldürelim. Ama bir cam bir dolsun başta. Şu alanın içindeki herifleri öldürmek istiyorum aslında da onları bir de nasıl göreceğiz onu da bilmiyorum. Aa bak bossları da görüyor aslında, boss da kesebiliriz. Yani örümcek falan da var. Tek Godzilla yok yani. Onları da öldürebiliriz. Haritadan bakayım. Şu an bize en yakın şu var abi bak. Şöyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Yani güncellemeyi ben de izledim ama hiç görmedim yani. Adam akıllı bilmiyorum. Bir tek işte bu Godzilla muhabbetlerini duymuştum. Bir de şuna bakacağım. Acaba boss falan mı var veya ne bileyim. Yapma ya arabada. Takıldım lan cidden. Heh. Takılsaydı ağlardım.
Şuraya bir gideceğim abi. Bakayım ne var orada. Şöyle yakınımda mı? Evet. Haritada gözüktü. Tamam. O ne lan o? Bir de o ses nereden geldi? Abi, P U B G delirmiş. Tamam, artık arabadan ineceğim. Yani bunalttı. Aa, o ne lan? Oha ana, bu ne oğlum? Bir dakika dur dur. Çok yakınlaşayım mı diyeceğim de. Lan lan yakınlaşma. Tamam tamam tamam. Aa bak kendini koruyor. Gel gel. Lan dur, bombayı çekememiş. Oo, çok hasar veriyor. Çok çok hasar veriyor. Lan kaç kaç kaç. Hayır be. Evet. Bunu öleceğimi düşünmüyordum abi. Kötü oldu. Cidden kötü oldu şöyle. Nerede takım arkadaşı? Lan öldürecek. Oo tamam, öldük öldük. Salıyorum. Güçlüymüş be. Böyle düşük bir şey sandım da bildiğin mahvetti bizi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Evet. otuz birinci olmuşuz. Güzel. Güzel bir sayıda öldük. Bronz dört yüz yeni açtım hesabı zaten. Şöyle bir hesap. Evet. O zaman dediğim gibi arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.